İnsanlar sosyal medyadan müşteri bulabilmek için influencer gibi hareket etmeleri gerektiğini düşünüyor fakat bu büyük bir yanlış. Sizin amacınız işinizi büyütmek ve sosyal medyayı bir kaldıraç olarak kullanmaksa odaklanmanız gereken şey etkileşimler değil, hedef kitle olmalı. Bu noktada hayatınızın her karesini paylaşmak ya da insanları eğlendirmek zorunda değilsiniz. Bilgi vererek size müşteri kazandıracak içerikler üretebilirsiniz. Bu duruma çok alıştığımız için biz sosyal medyadaki izlenmeleri sayı olarak görüyoruz, İnsan olarak değil ve bu çok büyük bir yanlış. Çünkü sizin işinizi, kendinizi aynı anda beş yüz kişiye, bin kişiye tanıtabilme fırsatınız harika bir fırsat ve bunu güzel değerlendirmek gerekiyor. Bir psikolog olabilirsiniz, diyetisyen olabilirsiniz, danışmanlık veren birisi olabilirsiniz ya da freelance video editörü olabilirsiniz tıpkı benim gibi. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan sizin düşünce yapınız. Sizin sosyal medyaya karşı yaklaşımınız içerik üreticisi ya da influencer olarak değil, girişimci olarak olmak zorunda. Çünkü ancak bu mantıkta hareket ettiğinizde daha fazla müşteri bulabilir ve hedef kitlenize daha özel bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi ben bir video editörüyüm ve bu işe başladığımda yüzümü göstermeden videolarımı altmış yetmiş bin izletebiliyordum ki bu video edit için, yani bu kadar niş bir alan için güzel izlenmeler, özellikle yüzümü göstermeden elde ettiğimi düşünürsek çok daha iyi sonuçlar ama yeri geliyordu benim videolarım iki bin dört bin izleniyordu fakat o noktada da video paylaşmaya devam ediyordum çünkü iki bin dört bin kişinin arasından da bana ulaşan on kişiyi müşteri kazanabilme fırsatım, yani müşteri olarak çalışabilme fırsatım, onların bana para kazandırabilme potansiyeli çok önemliydi ve bunun farkındaydım. Şu anda da Instagram hesabım oturmasına rağmen bazı videolarım yüz bin izleniyor, bazı videolarım sekiz yüz bin izleniyor, bazı videolarım sekiz bin izleniyor. Yani bunun bir ortası olmayabiliyor eğer çok düzenli içerik paylaşıyorsanız. Çünkü ben haftada üç içerik paylaşıyorum ve bu zamana kadar iki yüz altmış dokuz gönderi paylaşmışım. Şu anda baktım. Bu iki yüz altmış dokuz gönderi de elbette çok iyi performans vermeyecek ve ben de bunun farkında olarak içerik üretiyorum zaten. Fakat ben niş bir alanda içerik ürettiğim için ulaşmak istediğim insanlara daha rahat ulaşabiliyorum ve daha kolay ulaşabiliyorum. Çünkü bugün bir milyon takipçili bir influencer'ı düşünün. Bu influencer'ın bir şeyleri influence etme gücü benimkine nazaran daha az olabilir. Tabii bu ürettiği içeriğe ve kişinin bilinirliğine bağlı bir durum. Yani bugün Instagram'da takipçi elde etmek o kadar da zor bir şey değil. Neden bu böyle? Çünkü ben zaten benim işimle ilgilenen kişilere ulaşıyorum. Benimle değil. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben bugün hayatımdan birkaç bir şey paylaştığımda insanlar belki bunu merak etmeyebilir ya da sırf bu yüzden beni takip etmeyebilir. Ama ben insanlara fayda sağladığım için, bir değer ürettiğim için insanlar buna zaman ayırıyor. Çünkü zamanının karşılığını alıyor. Benim içeriklerimden bir fayda göreceğini biliyor. Ama bir influencer'ın hayatını izlediğinizde ya da gittiği bir mekandaki paylaştığı yemek storiesini gördüğünüzde bunun size bir faydası yok. O yüzden de sizin işinizi büyütmek için faydacı düşünen insanlara ihtiyacınız var. Çünkü o insanlar size yatırım yapacak olan kişiler. Dolayısıyla sosyal medyada insanları etkilemek için illa hayatınızı paylaşmanıza ya da yüksek yaşam standartlarına sahip olmanız gerekmiyor. Siz işinizi paylaşarak da bilgi katarak da insanları kazanabilirsiniz, müşteri bulabilir, para kazanabilir, kendinize ek gelir yöntemleri oluşturabilirsiniz. Ya da tamamen hayatınızı bu iş üzerinden kazanabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi sizin bu işe karşı Olan yaklaşımınız ve doğru bir şekilde hareket etmeniz, sistemli bir şekilde çalışmanız. Bu yüzden de etkileşimlere odaklanmamanız gerekiyor. Size gelen kötü yorumlara aldırış etmemeniz gerekiyor. Elbette ki eleştirel yorumları dikkate alın çünkü bu sizin işinizi büyütecek ve geliştirecek, sizi geliştirecek bir şey. Ama bir şeyleri inşa etmeye çabalarken çabalamayan insanların sizi eleştireceğini bilin ve buna göre zihin yapınızı hazırlayın. Çünkü yorum yazmak, birilerini kötülemek dünyanın en kolay şeyi. Bunları hiç aldırış etmeden yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Unutmayın, sizin amacınız milyon takipçiye ulaşmak ya da paylaştığınız her videonun milyon izlenmesini sağlamak değil, müşteri bulmak, gelir elde etmek. Ve bunun için de faydacı içerikler paylaşmanız gerekiyor. Tabii ki de yer yer mizah içerikleri, yani alanınızla ilgili mizah içerikleri paylaşabilir ya da insanlara ilham verici içerikler paylaşabilirsiniz. Bunlar kesinlikle olmamalı gibi bir durum söz konusu değil. Sadece odak noktanız o videoları izletebilmek, milyonlara ulaştırabilmekten ziyade fayda sağlamak olmalı ve doğru kişilerin karşısına çıkabilmek olmalı. Bu da çok önemli. Ana işiniz sosyal medya olmamalı. Yani tercihen tabii ki olabilir ama bu çok büyük bir zaman demek. Bu zamanı ayırabileceğinize inanıyorsanız tabii ki tamamen sosyal medyaya yönelebilirsiniz ama sizin biraz daha öncelik vermeniz gereken şey sosyal medyayı bir kaldıraç olarak kullanmak. O yüzden de içerik üretirken kendinizi aşırı yormanıza ya da ana işinizi aksatacak şeyler yaşamanıza gerek yok. Yani zihinsel olarak kendinizi rahatlatın. Sadece değer odaklı içerikler üretin. Emin olun beş yüz izlense bile, bin izlense bile o bin kişinin arasından on kişi size ulaşacak ve müşteri kazanacaksınız. Olabildiğince sosyal medya metriklerine hakim olmanız önemli. Hatta bu noktada bir destek alabilirsiniz. Gerek firmalardan, gerek ajanslardan, gerek video editörlerinden ya da freelancerlardan fark etmeksizin destek almanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. İmkanınız yoksa tabii ki kendiniz de yapabilirsiniz. İşte video editörlüğünü öğrenebilirsiniz ki nereden öğreneceğinizi bilmiyorsanız benim bir eğitimim var. Açıklamadaki linke tıklayarak o eğitimi inceleyebilirsiniz. Bu işi temel seviyede ya da profesyonel seviyede fark etmeksizin öğrenmek istiyorsanız, videolarınızı daha akıcı hale getirmek istiyorsanız sizin için faydalı olabilir. Onun dışında alanınızla ilgili akımları yakalayabilirsiniz ya da güncel içerikleri takip edebilirsiniz. Güncel olayları, haberleri takip edebilirsiniz. Bu şu noktada size fayda sağlar. Diyelim ki bir psikologsunuz ve o gün toplumda bir olay yaşandı. İşte bu sokakta bir kavga olabilir ya da trafikte birinin sinirlenmesi olabilir. Herhangi bir olay olabilir. Önemli olan güncel olması. Siz bir psikolog olarak bu olayı kendinize göre yorumlayabilir ya da işte değerlendirebilirsiniz. Bunu bir içerik haline dönüştürebilirsiniz. Ya da diyelim ki bir diyetisyensiniz. İşte gidip baktınız iki bin yirmi dörtte obeziteden kaynaklı ölümlerin yüzdesi şu veya işte bunun yüzde şu kadarı genetik, yüzde şu kadarı biyolojik ya da yüzde şu kadarı alışkanlıklara dayalı diye bir içerik ürettiniz ve bunu yayınladınız. Aynı şekilde bu da etkileşim getirebilecek bir içerik. Bu noktada yapay zekadan yardım alabilirsiniz. Ben şu an saniyeler içinde bu alanlarla ilgili bir fikrim olmamasına rağmen içerikleri ürettim. Tabii ki siz bu alanlarla ilgilendiğiniz ve uzman olduğunuz için çok daha rahat bir şekilde içerik üretebilir, fikir bulabilir ve bunları faydacı bir şekilde sunabilirsiniz. O yüzden burada top sizde. Yani ben şu an sadece örnek verdim. Az önce yapay zeka dedim bu arada. İşlerinizi hızlandırmak için de önemi çok büyük. Eğer yapay zekayı hayatınıza hala entegre etmediyseniz Mutlaka edin çünkü sizin işinizi on kat hızlandırır. Özellikle bu iş sizin için bir ek iş olacağı için, yani dediğim gibi kaldıraç mantığında kullanacağınız için sosyal medyayı, yapay zeka sizin işinizi çok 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 daha rahatlatır. Çünkü sahip olduğunuz yük biraz daha az sıradan bir içerik üreticisine göre ya da bu işi tam zamanlı yapan birine göre. Hatta bununla ilgili bir YouTube videosu hazırlamıştım. Daha detaylı bilgi edinmek isterseniz şu an i butonunda çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Bu süreçte müşteri bulabilmek için en önemli etkenlerden birisi düzenli bir şekilde içerik paylaşmanız olacaktır. Eğer düzenli bir şekilde paylaşmazsanız çok çok daha az verim alırsınız. Sistematik bir şekilde ilerlemeniz sizin için daha faydalı olacaktır ki bu yüzden dedim videonun başında hani kendinizi yormayın, zihninizi rahatlatın diye. Çünkü bu işi sürdürülebilir bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer yapamazsanız maalesef sosyal medyada başarı elde edemezsiniz. Ha tam zamanlı bu işi yapıyorsanız o zaman tabii ki de konseptinize göre farklılık gösterebilir ama gene de bu işin olmazsa olmazı düzenli ve sistematik bir şekilde içerik paylaşmaktır. Bu arada platform olarak kesinlikle her platformda bulunmalısınız. Yani YouTube'a da video yükleyin, Instagram'a da, TikTok'a da yükleyin, Shorts'a da yükleyin, fark etmez. Ne kadar fazla platformda var olursanız insanlara o kadar fazla ulaşma potansiyeline sahip olursunuz ve içerikleriniz de daha fazla izlenir. Yani örnek veriyorum, Instagram'da beş yüz izlendi, YouTube Shorts'ta bin izlendi, YouTube uzun videonuzda beş bin izlendi, TikTok'ta on bin izlendi. Elde ettiğiniz total sayıyla sadece Instagram'a yüklediğinizdeki elde edeceğiniz total sayı aynı olmayacak tabii ki ve bu durumda sizin algınızı şekillendirecek aslında. Çünkü insanlar sizi her platformda görmeye başladığında daha bilinir olacaksınız ve bu alanlarla ilgilenen insanların karşısına çıkacağınız için emin olun her platformda karşısına çıkabilirsiniz. Yani bugün Türkiye'de video editörlüğüyle ilgilenen birisinin beni görmeme şansı yok. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta illaki karşısına çıkmışımdır. Aynı mantıkta psikolojiyle ilgilenen birisinin karşısına çıkmanız çok olası. O yüzden bunu da kesinlikle göz önünde bulundurun. Hem uzun formatta hem kısa formatta videolar üretin ve bunu her platforma yükleyin. Bu konularla ilgili merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ayrıca kanalımda içerik üretimi, video edit ve yapay zekaya dair içerikler paylaşıyorum. Eğer bu alanlarla ilgileniyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoda bahsettiğim içerik üretirken yapay zekayı verimli kullanma konusunda da ben zaten bir YouTube videosu hazırlamıştım. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak onu izleyebilirsiniz. on beş dakikalık bir video, hangi alanda içerik üretiyorsanız üretin size fayda sağlayacaktır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.